Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta izleyicilerimizle Piper versus atacağım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bir tanesi hazır zaten, hızlı bir şekilde maçımıza başlayacağız. beş tane seri seri maçlarımızı atacağız. Bakalım kaç tanesini kazanıp kaç tanesini kaybedeceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ilk maçımızda başladık canlarım. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle ortaya doğru geldik. Evet, bir tane yedi. Şöyle bir daha aksla vurduk. Tamam, ilk kill'i aldık arkadaşlar. Çok güzel bir kill oldu bizim için. Hafif geriye doğru çıkalım. Birazdan gelir o zaten. Aynen, atladı geldi. Tüh. Tutturamadık. Ucuyla kaçtı. Birazcık canımı yenileme, yenilemem lazım. O aksı kaçırmam bayağı çok kötü oldu. Evet, böyle çok güzel bir vuruş attık. Bir kill daha aldık arkadaşlar. beş sıfır yaptık. Yıldız olarak bizi keserse beş dört olacak gerçi ama internetinde bir sıkıntı var sanırım arkadaşın veya e, bir ilerleyemedi gibi. Olsun, bizim için beleşkil arkadaşlar. Beleşkil baldan tatlıdır. E, aksı yetiştiremiyoruz yalnız ya. O çok kötü oldu arkadaşlar. Şöyle bir killimizi daha aldık ve dokuz sıfır yaptık arkadaşlar bu karşılaşmayı. Bakalım e, şimdi ne olacak? Şöyle geldi. Ulti atacaktım, atamadım. Neyse, ultiye gerek kalmadı ultiye. Birazcık uzaklaşalım arkadaşlar. Tamam, bir killimizi de aldık ve on bire sıfır yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir maç gidiyor bizim için. Ee, şöyle tekrardan ortaya geldi. bir, iki ve üç. Ee, bir kill daha aldık ve on üçe sıfır bir şekilde öndeyiz arkadaşlar. Buradan daha kaybetmem diye düşünüyorum ama ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Şöyle bir killimizi de aldık ve on beşe sıfır şeklinde bu maçı e, muhtemelen galibi olduk arkadaşlar. E, bakalım nerede kardeşimiz? Oy, fazla yedik. Şöyle birazcık geriye doğru kaçalım. Aks basacak o. Tamam, aks yetişmedi. Şöyle bir yedi. Şöyle iki yedi ve bir killimizi de aldık. on yedi sıfır şekilde ilk maçımızı. Arkadaşlar ikinci maçımıza karşınızda şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başladık canlarım. Oy. İlk, ilk ben öleceğim sanırım. Tüh. Aks da boşa gitti. Ben onu yemem sanıyordum. Olsun, ilk ben öldüm. Ee, Allah'tan mavi yıldız almadan öldüm. O çok sıkıntıya çıkartıyor. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Ya ilk tur on dokuz sıfır yendikten sonra şu an e, bir tık gaza gelmiş olabilirim arkadaşlar. Onu hiç bilmiyorum. Birazcık mermimi yenilemem lazım. Mermim çok e, yavaş doluyor.
Tamam, şöyle biz de bir killimizi aldık ve üç üç yaptık arkadaşlar durumu. Hafif birazcık geri çekilelim. Şimdi ee, bir aksımız eksik. Aa, aksla vurdu direkt. Tamam, güzel güzel güzel. Aksların hepsini boşa harcadı. Güzel. Şuradan bir killimizi de aldık arkadaşlar. Güzel oldu bizim için. beş üç yaptık kar-, e, karşılaşmayı. Şu an tek yapmamız gereken ölmemek arkadaşlar. Aksı sayı, akslar kalmadığından dolayı iki defa vurması gerekiyor öldürmek için. O da çok zor bir şey. Birazcık canımızı yenileyelim. Hop, şuradan bir killimizi de aldık arkadaşlar. yedi üç yaptık karşılaşmayı. Bir kill daha alırsam sanırım ölsem de bir sıkıntı yaşamıyorum. Ee, ama emin olamadım. Şöyle ulti attık. Allah, çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Tamam, şuradan serice bir kill daha aldık arkadaşlar. Son on saniye. on saniye boyunca kaçmamız lazım. Ee, söz konusu winse her şey mübahtır arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şöyle hatta bir killimizi daha alalım. Hop beleş. Ve bu maçı da sizlerle beraber win aldık arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde bir sonraki karşılaşmamıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızda canınız, e, karşınızdayız. Hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz, e, canlarım. Bakalım iki, ikide iki gidiyoruz şu an. üçüncü maçımızı win olarak yazdırabilecek miyiz? Şöyle ilk killimizi aldık. Mavi yıldız ona kaptırdık. Ee, ya bu bir tık sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ee, <laughs> yani evet, şöyle bir kill daha aldık. Şimdi bizim bu şeyden kurtulmak için iki kill daha almamız lazım. Ama bakalım neler olacak. Şöyle diğer Piper'ı birazcık darlayalım. Oo, güzel vurdu. Hop, şöyle kaçtık mı arkadaşlar? Tadından yenmez, altı bir yaptık. Şu an ölsek de yine öne geçiyor mavi yıldızdan dolayı. Bir kez daha kesmemiz lazım. Allah. Şu an öldük. Evet evet, şu an öldük. Olsun, tamam, doğduk tekrardan. En azından durumu tekrardan nötrledik arkadaşlar. Aga, mermi öyle gitsin istemiyordum. Birazcık, birazcık sakinleşelim arkadaşlar. Üf, yine yedik, yine yedik. Şu an çok kötü durumdayız. Şöyle hop bir killimizi aldık arkadaşlar. Sessiz kalıyorum, kusura bakmayın, odaklanıyorum. E, maçı anlatmam gerekiyor bir yandan da. E, ama şu an öndeyiz. Güzel bir şekilde beraberliği de sağladık. E, ya şu an ben ölsem bile beraber mavi yıldızdan kazanıyordu. Bir şu an ben öne geçtim tekrardan. Beni iki defa kesmesi gerekiyor kazanmak için. İki defa da kese, kesebilir mi bilmiyorum. Zorlar yani onu.
Şöyle aa, ulti attı. Tüh, keşke mermim olsaydı indiği sırada ya. Çok yavaş mermi yeniliyoruz bu arada. Ee, o yavaş mermi yenileme olayı gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Allah, ölme ölme ölme. Son saniye şöyle hop. Bütün oyunlarımı havada <laughs> bitirmeye çalışacağım. Bu maçı da sizle beraber win aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz canlarım. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımızda karşınızdayız. Ee, bakalım üçte üç gidiyoruz. Dördüncü maçımızda kazanabilecek miyiz? Ee, şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başladık arkadaşlar. Hop. Şu an mavi yıldızı aldırmamaya çalışmamı, çalışmalıyız. Mermi de yememeye çalışmalıyız. Allah, yedik. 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 Tamam, yedik ve mavi yıldızı kaptırdık. üç yıldız oldu. Şu an kesersek yine öne geçiyoruz ama. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Oy. Onu yememiz çok kötü oldu. Acaba Axe'la mı vurdu direkt? Axe bastığını görmedim şey çünkü. Ya üstüne dikkat etmedim, bastım basmadım mı. Bir kere vursam keseceğim de. Evet, yine Axe bastı. Sanırım aksı kalmadı. üç, üç aksını da kullandı. Benim hala iki aksım var. Bayağı avantaja sokar o beni. Şöyle bir tane yer misin? Ya mermi tam ucunda kesiliyor ya. Şöyle güzel beş dört. <laughs> Ya karşılıklı da öldürmezsin birbirini bu arada. Ee, çok güzel e, killer aldık. Ama bir kere daha kesmemiz gerekiyor. kırk saniye var. kırk saniyede bir kere daha kesebilir miyiz acaba? E, tamam, onun aksı kalmadı şimdi. Benim hala aksesuarım var ama. Ee, avantajlı olduğumuz kısım burası arkadaşlar. Bunu iyi kullanmamız lazım. Ama aradaki mesafeyi kapatmış, açtırmıyor ve bir kez daha öldük. Olsun, her maçı kazanacak değiliz arkadaşlar. Ara sıra kaybedeceğimiz maçlar da olsun tabii ki. Güzel güzel zamanlama. Güzel zamanlama. Öyle bir kilimizi daha alalım ve hadi bakalım, eyvallah diyoruz. Mavi yıldız sayesinde bu maçı da win alıyoruz arkadaşlar. Tüh, havada yapamadım bunu. iki, bir. Ve bu maçı da sizlerle beraber win aldık arkadaşlar. dörtte dört gidiyoruz hızlı bir şekilde bir sonraki maçımızda da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maçımızda karşınızdayız. Son maçımızda kral oyuncu kardeşimiz karşımızda e, hazır bir şekilde bekliyor. Oo, direkt ortaya geldi. Şöyle hop, direkt bir kilimizi alalım. Tüh ya, mavi yıldızı kaptırmamız kötü oldu. Güzel, direkt bir kilimizi aldık. Seri başladık. Birazcık mer- mermilerim çok yavaş oluyor arkadaşlar. Mermi doldu. Keşke diğer yıldız gücünü seçseydim. Ee, rahat yapardım onunla.
Şöyle hop bir killimizi de alalım. Geri çıkalım. Tatlı tatlı killlerimizi alıp böyle geri çıkarsak ama aksım bitecek birazdan. Aksı mümkün mertebede en az şeyde kullanmalıyım. Ee, bakalım neler olacak. Şöyle. Hop bir kere daha vurduk. Şöyle aksımızda basıp bir killimizi daha alalım. Tamam, artık kesse bile mavi yıldızdan kazanacak ama keşke bir aksı kullanmasaydım. Ee, normal iki iki vuruş atmaya çalışırdım derken şuradan bir killimizi daha aldık. Şu an ölsek bile yine öndeyiz arkadaşlar. elli üç saniye var. Gayet güzel bir maç gidiyor bizim için. Oo, yedik. Hop şöyle kaçalım hocam. Birazcık canımızı yenileyelim. Tamam, güzel. Az kalsın yiyorduk. Bizim tekrardan ulti doldurmamız lazım bu arada. Böyle bir kaçış için. Ee, yoksa naneyi yeriz arkadaşlar. Ölürüz. Öldük ve öldük ve öldük. Evet. Ee, olsun. sekiz yedi. O, yirmi saniye var. yirmi saniyede ölmemeye çalışmalıyım. O yemedim onu. Hayır ya, hayır ya. Güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Son dakika çok güzel çevirdi adam. Hakkını yemeyeyim. Son dakika çok güzel çevirdi adam. Ee, tüh, o kili de alamadık. O kili alsak belki her şey farklı olabilirdi. Son maçımızda bir tane mağlubiyet aldık arkadaşlar ama olsun. Ee, bence çok güzel bir e, video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.